Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra şey oynayacağız. Neydi adı? Amına koyayım, ne diyeceğimi unuttum. Ee, Granny iki yani Granny Chapter iki oynayacağız. Videoya başlayalım. Videoya başladık arkadaşlar. Granny üç en hilelisi. Hileli derken yani dede ve nene çok avantajlı. Götüne soktuğumuz silahı var dedede. Bakalım ses yaptık, gelecek miler? Bebek direkt şey istedi. Aha geldi. Dede geldi. Siktir. Oo, çok iyi fake attık. Siktik siktik ikisini hamile bıraktık. Öyle bir fake attık ki. Gördüğünüz gibi. Harika değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Aha motor parçası. <coughs> Motor derken yani siktir. Direkt buraya atladık ya, kötü oldu. Açamadık arkadaşlar orayı. Bunu ge... Ananı sikiyim. Kaç kaç kaç. Ana. Bak nereden vurdu. Saçmalığı görüyorsun değil mi arkadaşlar? Saçmalığı görüyorsunuz değil mi? Hayır, aptal gibi konuşamadım bir türlü. Konu kusura bakmayın. Hastayım diye konuşamıyorum bugün. Hadi be, kalk amına koyun. Bakın. Yatakta kalkıyoruz. Rahat değil ama sert biraz. Değil mi arkadaşlar? Dede gördü bizi. Demin burada görmüştü arkadaşlar. Bakalım gelecek miler? Görüyorlar her türlü bizi. O yüzden burada. Tamam, çok iyi. Çok iyiyiz arkadaşlar. Silah anahtarı yukarıda büyük ihtimal. Buradadır. Ses yaptık gene, farkındayım. Kapanına sokayım senin Granny. Kapan koymuş.
Bu arada aksiyon müziği veriyor oyun arkadaşlar. Fark ettiyseniz güncellenmiş. Oha. Geldi Granny ninemiz. Şirin. Çok tatlı. Bakalım. Ses kasmam lazım. Aha, Granny buraya geldi. Dede nerede ki? Tamam, üst kata gidecekler şimdi. Bakalım. Geliyor. Bir fake atar mıyız arkadaşlar? Bu ibne dede hiç sevmem kendisini. Amına koyduğum. Burada işe yaramadığını görünce gitti her şey getirdiler. Ya siktir ya. Granny senin de amına koyayım. Kocanın da amına koyayım. Granny senin kocanın da amına koyayım. Senin de kahpe oğlu kahpe. Bir şey yapamayacağız belli ki. Oyun bir güncellenmiş, anası sikilmiş. Zaten izlenmiyor. Oyunu bitirsem de izlenmeyecek amına koyayım. Ne yapmışlar kanalıma. Hey YouTube, sana buradan selam YouTube yöneticisi. Ne yapmışsın kanalıma? Gerçek neyse onu koyarsan sevinirim. Çünkü izlenmiyor. Ne yapsam ne etsem izlenmiyor. Yani yedi yüz aboneli en az görüntülenme bin olmalı. Attık aşağı. Bakalım burada ne var. Helikopter var. Onunla kaçmayacağız uzun sürdüğü için. Zaten izlenmiyor. Ne kadar çaba yapsam da izlenmiyor videolarım. Bakalım ne kaldı başka. Valla ben bu oyunu Granny artık oynamayacağım belli ki. Çünkü sıkıldım arkadaşlar Granny'lerden. Bıktım Granny oyunlarından.
Bekle. Bak gene iki yerden sıkıştırdı.
Green oynamayacak mısın sen?
Yok.
Niye? Sinir mi ettin?
Şimdi konuşturma, videodayım. Bakalım silah burada mı? Aha, silahı da bulduk. Şimdi ikisinin de anasını sikeceğiz. Silahı da bulduk. Bakalım neredeler? Gel orospu çocuğu. Ver lan. O Granny gelsin şimdi. Granny her sesi duyar normalde. Şirin ninemiz bu sefer duymadı. Tamam, bunu aldık arkadaşlar.
Elif hala geliyor.
Normal kapıdan kaçacağız.
He?
Ana kapıdan kaçacağız arkadaşlar.
Vallahi Elif halaya geçeceğim ben.
Bakalım. Çıktık yukarı.
Biraz Elif halaya geçeceğim.
Efendim. Sağ ol. Heh, geldim arkadaşlar.
Mehmet Ali bay bay.
Bay bay.
Yavaş ama düşersin böyle, düşersin.
Dur şunu atalım. Atamıyoruz amına koyayım. Ya siktir. Bak nasıl düştük. Yarak gibi saçma sapan düştük. Şu an kaçıncı günümüzdeyiz bilmiyorum.
Vallahi ben şeyden
Tamam.
Elif halaya gideceğim.
Buraya geçmedik. Onu fark ettim. Açsana ya lan. Bunları alayım. Ver amına koyayım, ver. Ben böyle oyuna sıçayım ya.
Ben ona değil.
Ver. Çıldırtır bu Granny oyunları.
Yok yok yok.
Bakalım burada ne var. Bu var. Vay be. Granny şeyde çıkmıştı bu. Bakalım nerede bunlar, doğdu mu?
Gel bakalım dede. Şimdi Granny ninemizi vuracağız. Dedeyi vurduk. Nineyi vuracağız. Ana kapıdan kaçış. Bakalım. Ananı sikeyim. Aniden çıktı. Tamam. Burayı da vurduk. Çekilin amına koyayım. Şimdi yukarıdaki yeri vuracağız arkadaşlar. Iskalamak yasak. Ha doğru. Ha doğru doğru. O da gemi anahtarı. Tamam, buraya geleceğiz arkadaşlar. Şey alalım. Neydi adı? Bak saçma sapan düştük gene. Gördüğünüz gibi. Bazen burada doğuyor ninemiz. Ve dedemiz, dedemizi bilmiyorum. Ninemiz orada doğuyor. Bizi katıl ediyorlar. Dövüyor ninemiz ve dedemiz, değil mi arkadaşlar? Bu oyunda yani diyor. Çok tatlı dedemiz ve nenemiz ama. Ha doğru doğru. E, eyde. Ne bu ses amına koyayım? Onu oraya attık. Bu lazım olacak. Bunu da aldık arkadaşlar. Atlayalım. Tamam, çok iyi. Bakalım bunlar nerede? Nerede doğacak? Direkt ortadan atlayacağım. Tamam. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ananı sikeyim. Önümde. Önümde spawn oldu. Hay ben böyle işin amına koyayım. Önümde spawn oldu. Gördünüz mü? Şansımızı sikeyim. Böyle şans olur mu? Şansımı siksinler benim. Şansımı. Böyle şans olmaz arkadaşlar.
Çok sinir ya, bu ne amına koyayım. Direkt yukarı çıktım. Gel bakalım. Orospu çocuğu. Vurduk. Şimdi ninemizi vuracağız. Önümüzde doğdu. Tam şurada doğdu. Demin. Ay verdi karakteri. İbne oğlu ibne. Siktir git lan. Kolunu sikeyim senin. Orospu çocuğu. Amına koyduğumun. Kapı senin de amına koyarım. Düzgün açar amına koyarım. Şimdi bakalım. Ee, ne kaldı arkadaşlar? Ee, buraya baktık. Ha, buraya yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Oho, bayağı şey eksik. Bakalım daha ne eksik amına koyayım. Mavi anahtar yok arkadaşlar. Burayı açmışız. Mavi anahtar nerede olabilir? Of of. Ne bozuk bir oyun değil mi arkadaşlar? Her şey kayıp. Bazen önümde spawn oluyorlar, önümüzde. Önümde değil, daha doğrusu önümüzde. Yarak gibi. Of of. Bakalım. Burada mı? Burada da yok. Allah Allah. Nerede amına koyayım lan? Neyse video oyun.
Evet arkadaşlar, sonunda bulduk bunu. Tabi Granny bir oynaya oynaya beynimizi siktik. Zekilik gitti. Of. Tamam. Burayı açtık arkadaşlar. Ee, şimdi sıra yukarı çıkacağız. Eti getireceğiz bebeğe. Bakalım mavi anahtar oradaysa kaçacağız. Tamam, mavi anahtarı da bulduk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ana kapıdan kaçtık arkadaşlar. Video bu kadardı. Yorum, yorum yapın. Deyin ki harika kaçmışsın, çaba yapmışsın. Niye izlenmiyor ben de bilmiyorum. Gerçek neyse o olsa keşke. Mesela en az yedi yüz izlense. İzlensem ama izlenmiyor maalesef ki. Abone yedi yüz elli, o kadar izlenmiyorum maalesef. Niye bilmiyorum.